Sevgili dostlarım, hepinize selamlar. Hepiniz Çaylak Borsa kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle mali analiz konumuzun ikinci videosu ve borsa eğitimlerinin dördüncü videosuyla devam ediyoruz. Bugün sizlere anlatacağım konu likidite oranı. Likidite oranı nedir? Diğer adıyla asist test oranı nedir? Bununla alakalı konuşacağız. Bu arada e, konunun özetini FinTables, FinTables'tan aldım. FinTables'a tekrardan teşekkür ediyorum. E, bunun yanında bunun bir formülü var değerli arkadaşlar. Yani siz bunun sonucunu bulup bulduğunuzda bunu yorumlamak için bir formüle ihtiyaç duyuyorsunuz. Bu formül ne diye diyecek olursanız bana, dönem varlıklar kalemini, bildiğimiz bilanço kısmımızdaki dönem varlıklar kalemini stoklarımızdan çıkarıyoruz. Yani e, ana başlık olarak e, dönem varlıkların alt başlıklarından biri olan stokları buradan çıkarıyoruz. Çıkan rakamı arkadaşlar kısa vadeli yabancı kaynaklarımıza böldüğümüzde bizim karşımıza bir oran çıkacak. İşte bu oranın biz genelde bir olmasını istiyoruz. Şimdi yorum kısmımıza geleceğimiz zaman yorum nasıl olacak? Bakın bu oranda cari oran gibi kısa vadeli yükümlülükleri ödeme gücünü gösterir. Aynı geçen videolarda anlattığım gibi bu da cari oranla aynı görevi gösteriyor. Ancak buradaki fark şu. Bu dönem varlıklar kalemi altındaki en az likit olan yapı stoklardır. Yani en zor likit yapıya çevrilebilir varlıklar stoklardır. İşte biz buradaki borç ödeme gücünün ne kadar aktif olduğunu bulabilmek için dönem varlıklardan en zor likit yapıya ulaşacağımız stoklar var. İşte bu stokları dönem varlıklardan çıkarıyoruz. Genel bir likit yapı ortaya çıkarıp bu likit yapıyla yabancı kaynaklarımızı nasıl ödeyeceğiz? İşte bunu bu şekilde buluyoruz. Çıkardık. Çıkan sonuç eğer bir ise bizim için tabii ki de olumlu olacak. birin altındaysa şayet biz buna ne diyeceğiz? Direkt olumsuz mu diyeceğiz? Hayır. E, işletme stoklarını hızlı devrediyorsa e, burada bir problem e, olmayacağı anlamına geliyor bu da. Bunun dışında ancak bu oranda dönem varlıklardan stoklar çıkarılır dedik. Burada gördüğünüz gibi. Bunu çıkarmamızın nedeni stoklar daha zor likit yapıya çevriliyor. Bakın anlattıklarımı tekrar ediyorum. Yorum yapalım dedim. Bu oran cari orana nazaran net bir şekilde ortaya sonuç çıkarmaz. Bu oran sonuç net bir şekilde çıkarmıyor arkadaşlar. Ama cari oranda direkt dönem varlıkları kısa vadeli yabancı kaynaklara böldük. Burada net bir yapı çıkardık. Neden net bir yapı çıkarmıyor? Çünkü stoklar her şirkette farklı bir e, evreye sahip. Bazı şirketlerde hızlı stoklar tüketiliyor. Bazı şirketlerde stoklar yavaş nakitlere çevriliyor. Bazı şirketlerde daha hızlı nakite çevriliyor. İşte bu yüzden bu tam net bir sonuç ortaya çıkarmıyor. Ancak stokları çıkardığınız zaman ortaya daha güvenli bir yapı oluşacağından dolayı bunu kullanmanızı ben genelde e, istiyorum. E, zaten söyledim, her şirkete eşit hızla nakde dönüşmüyor bu. Bunun dışında eğer bu oran birden büyük ise e, borç ödemede sıkıntı olmayacağı anlamına geliyor. Birin altındaysa da direkt olumsuz diyemeyiz. Bunun için bakın not aldım. Halk Yatırım Skor Kart'a uğrayabilirsiniz. Orada e, Buradaki stoklarını, ödeme stoklarının satma süresiyle alakalı, e, bilgilendirmeler var. E, ne kadar azalıyorsa bizim için aslında o daha iyi anlama gelecektir. Bunun dışında değerli arkadaşlar, örneğe geçecek olursak mesela bakın şu ana kadar hepsini anlattık. Not aldınız ya da tahtayı not aldınız. E, peki bu nasıl olacak? Bakın burada bir milyon T L'lik bir dönem varlık var gördüğünüz gibi. iki yüz elli bin T L'lik de stoklar var. Yani genel kalem olarak burada ne var değerli dostlar? bir milyon T L ana kalemimiz, alt kalemlerden biri de iki yüz elli bin T L olan stoklar. Dönem varlıklardan stokları çıkardığımızda ortaya ne çıkacak? yedi yüz elli bin T L. Kısa vadeli yabancı kaynaklarımız ne kadar olacak? Pasif tarafımızda bulunan o da yedi yüz elli bin T L. yedi yüz elli bin bölü yedi yüz elli binden sonucumuz bir çıkacak. Yani bizim üst kalemimiz alttaki bulunan kalemi karşılayabilme gücüne sahip. Bir yıl içerisinde o borcu ödeyebilme gücüne sahip herhangi bir problem çıkarsa. Evet, diğer, e, yorumumuza geldiğimiz zaman diğer örneğimize. Bu da bir milyon T L dönem varlığa sahip, beş yüz bin T L stoklara sahip, bir milyon T L de kısa vadeli yabancı kaynaklara sahip. Yani bir milyon T L'lik bir borç ödemesi yapmak, e, zorunda bir yıl içinde. bir milyon T L'den beş yüz bin T L'yi çıkarıyoruz. Yani dönem varlıklardan stokları çıkarıyoruz. Niye? Stokları görmeyelim bu oranda. Stoklar çünkü zor likit yapı olduğu için. Çıkan sonuç burada beş yüz bin. E burada ne kadar? bir milyon T L. Biz beş yüz bin ile bir milyonu ödeyebilir miyiz bu formüle göre? Hayır tabii ki de. Ne çıkıyor? beş yüz bin bölü bir milyondan sıfır virgül beş oran çıkıyor. Evet, biz burada diyoruz ki bunu görmüyoruz. Ancak şayet beş yüz bin olan stoklar hızlı devir yapıyorsa, bunu nereden göreceğiz dedim? Halk Yatırım Skor Kart'tan. Hızlı devir yapıyorsa burada da bir problem yok. Ancak ağır stoklarını satıyorsa, herhangi bir problem varsa burada işte sıfır virgül beş çıkan oran bizim için olumsuz olarak karşımıza çıkacaktır. Lütfen bunlara dikkat edin. Genel olarak oranınızın bir çıkmasına ve birden fazla olmasına dikkat edin. Dediğim gibi buradaki, e, stokların ne kadar hızlı olup olmadığını bakmasanız bile oran birden yukarıya çıkıyorsa genel hatlarıyla iyi bir şirket olduğu anlamına gelecektir. Bizleri izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle hayırlı günler dilerim.